Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Yine güzel bir, faydalı bir video ile karşınızdayım. E, dil öğrenimi gerçekten büyük bir problem. E, ve artık çağımızda da birçok iş alanı için, genel kültür için gerekli bir e, olgu. Ve pahalı. Tabii dil öğrenmek pahalı bir şey. Fakat bu artık güzel bir yazılımla, Duolingo e, yazılımıyla e, gerçekten ücretsiz olarak öğrenilebilecek bir hale geldi. Yazılım size bir şekilde öğretiyor. Farklı sorularla, işte kelime ezberleterek, cümle kurdurtarak veya telaffuz yaptırtarak bir şekilde öğretiyor. Ve çok sayıda dili destekliyor. Sadece İngilizce değil, çok sayıda, hatta Türkçe bilmeyenler Türkçe bile öğrenebiliyorlar. Onlarca dilin e, öğretme kapasitesine sahip. İsterseniz duolingo nokta com'a girerek e, browser bazlı bilgisayarınızdan e, direkt çalışabilirsiniz. Veya Android şu aşağıda var. İşte App Store'dan veya Google Play'den veya Windows mağazasından indirip telefonunuzda ve tabletinizde de kullanabiliyorsunuz. Kayıt olmanız yeterli. Kayıt olduğunuzda ki Facebook'ta ya da Google hesabınızda direkt kayıt olabilirsiniz birkaç saniye içinde. Hemen çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Diyelim P C'de işte dört beş ders gittiniz. Bundan sonra dışarı çıkmanız lazım. Otobüsle bir yere gidiyorsunuz. Otobüs yolculuğu da bir saat sürecek. Android veya iOS telefonunuzda, tabletinizde kaldığınız yerden çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Gerçekten güzel tasarlanmış ve gitgide alıştırmaların ve içeriklerin de geliştirildiği bir platform. Girişe tıklıyorum. Facebook'ta giriş yap diyorum. Zaten ben önceden de biraz çalışmış olduğum için şimdi onları da gösterecek. Evet, buraları halletmişiz. Mesela şurada biraz eksik kalmış. Aslında bunları telefonda halletmiştim ama evet, mesela şuraya tıklayalım. Bu dersleri geçmişim. Burada kuvvetlendirmek için belki de yeni içerik eklediler. O yüzden böyle eksik kaldı. Buraya girelim. Pratik yap diyorum.
I arrive in America tomorrow.
Evet, I arrive in America tomorrow. Türkçe dilinde yaz diyor. P C'de çalışmak aslında e, biraz daha kolay bu yazma egzersizleri. I arrive in America tomorrow. Yarın Amerika'ya varacağım. Veya varacağım olur. Çünkü bunlara da dikkat ediyor program.
Ee, geniş anlam olduğu için kabul etmedi.
Tomorrow.
O onları ziyaret eder. Hatta şurada tıklayarak anlamlarını da görebiliyorsunuz. O, he, it, she, onları, them, ziyaret eder, visit. He visits them diye yazıyorum. Evet, doğruymuş. Ayrıca mesela tabii program geliştirmekte olduğu program olduğu için e, bazı eksikliklerini görürseniz şuradan hemen cümleyi tartışa tıklayarak orada da yorumunuzu e, gönderebilirsiniz. Hatta benim cevabımı kabul etmemişti bir kere sistem. Ben oradan kabul edilmeli diye gönderdim. Sonra bir baktım başvurunuz kabul edildi dedi. Yani program gerçekten çok başarılı. Her tür şey var. Çoktan seçmelisi var, boşluk doldurması var. Bir şekilde size o konuları öğretiyor. Öğretmezse tekrar aralarda çaktırmadan aynı şeyleri, bu zayıf olduğunuz yerleri soruyor. Ee, bu kendi kullandığım programı da sizinle paylaşmak istedim.